Evrenin dokusunda saklı görünmez bir kod olabilir mi? Her yıldızın doğumunu, her galaksinin dönüşünü ve hatta insan zihninin düşüncelerini belirleyen bir matematik dili. Bazılarına göre bu dil sadece bilim insanlarının değil, kadim uygarlıkların da sırrını bildiği bir hakikatti. Antik Mısır tapınaklarında gizlenen AltınOran, Sümer tabletlerine işlenen sayısal diziler, Mayaların takviminde saklı kozmik hesaplamalar. Hepsi tesadüf olabilir mi? Komplo teorisyenleri gizli örgütlerin bu kodu çoktan çözdüğünü iddia ediyor. Masonlukta kullanılan sayılar, altı yüz altmış altının uğursuzluğu, on üçün laneti ya da tapınak mimarisine işlenen Fibonacci spiralinin sırrı. Peki ya bütün bunlar gerçekten evrenin yazılımından alınmış parçalar mı? Fizikçiler, atomların ve galaksilerin aynı matematiksel formüllerle hareket ettiğini söylüyor. Sanki evren, ilahi bir matematikçi tarafından kurulmuş kusursuz bir denklem. Ama bir başka görüşe göre bu düzen sadece bizim gözlerimizin oynadığı bir illüzyon. Belki de biz, Tanrı'nın ya da bilinmeyen bir zekanın yazdığı bir programın karakterleriyiz. Ya da daha ürkütücü bir ihtimal. Belki de evrenin hiçbir anlamı yok ve bizler sadece kaosun ortasında anlam arayan varlıklarız. Soru şu: matematik evrenin yaratılış kodu mu? Yoksa biz anlamsızlığa bir anlam uydurmak için sayıları kutsallaştırıyor muyuz? Evrene dikkatle baktığınızda nereye göz gezdirirseniz gezdirin, arka planda aynı kuralların işlediğini görürsünüz. Bir kum tanesinin düşüşüyle Jüpiter'in yörüngesi arasında gizli bir bağ vardır. Bu bağ rakamlardan, oranlardan, formüllerden örülmüş görünmez bir ağdır. Bir elektron çekirdeğin etrafında dönerken, galaksilerde merkezlerindeki kara deliklerin etrafında aynı matematiksel uyumla dans eder. Küçük olanla büyük olanın bu benzerliği insanlığa tek bir şey fısıldar. Evrenin dili matematiktir. Matematiksel sabitler bu dilin kelimeleri gibidir. Pi sayısı dairenin sırlarını açığa çıkarırken aynı zamanda dalgaların, seslerin ve ışığın ritmini belirler. H iki yani AltınOran, bir gülün yaprak dizilişinde, deniz kabuklarının spiralinde, hatta insan yüzünün simetrisinde karşımıza çıkar. Fibonacci dizisi hem çam kozalağında hem de galaksilerin spiral kollarında kendini tekrarlar. Sanki doğa aynı imzayı her yere bırakmıştır. Kimi bilim insanları bu düzeni bir tesadüf olarak yorumlasa da, kimileri bunun bir tür kozmik mühendislik olduğuna inanır. Einstein, evrenin anlaşılabilir olmasını en büyük mucize olarak tanımlamıştı. Çünkü gerçekten de bu karmaşık kaosta böylesine net bir düzenin olması şaşırtıcıdır.
Bir formül hem gökkuşağının renklerini hem de kara deliklerin çekim gücünü açıklayabiliyor. Bir sayı hem D N A'nın yapısını hem de evrenin genişleme hızını belirleyebiliyor. Ve işte burada büyük soru ortaya çıkıyor. Bu evrensel matematik, evrenin içine önceden yerleştirilmiş bir ilahi kodun kanıtı mı? Yoksa insan zihninin rastlantıları anlamlı kalıplara dönüştürme çabasından doğan bir yanılsama mı? Matematik yalnızca rakamlar ve semboller midir? Yoksa evrenin yaratılışına işlenmiş, görünmez bir ilahi kod mu? Bu sorunun kökeni çok eskilere dayanır. Antik Yunan'da Pisagorcular sayıların evrenin özü olduğuna inanıyordu. Onlara göre her şeyin ardında bir sayısal düzen vardı. Müzikteki uyum, gökyüzündeki hareketler, hatta insan ruhunun dengesi bile sayılarla açıklanabilirdi. Her şey sayıdır cümlesi onların inancının temeliydi. Platon, idealar dünyasının mükemmel düzenini açıklarken matematiği kutsal bir araç olarak gördü. Ona göre gerçeklik ancak matematiksel düşünceyle kavranabilirdi. Bu bakış açısı yüzyıllar boyunca din ve felsefeyi derinden etkiledi. İslam felsefesinde de benzer bir yaklaşım vardır. El-Harezmi, Farabi, İbn Sina gibi büyük bilginler matematiği yalnızca bir bilim değil, aynı zamanda Tanrı'nın yarattığı düzeni anlamanın yolu olarak gördüler. Kur'an'da sık sık geçen ölçü, denge ve hesap kavramları bu düşüncenin metafizik boyutunu güçlendirdi. Birçok İslam alimi evrendeki bu matematiksel uyumun Tanrı'nın varlığına işaret ettiğini savundu. Modern çağda da aynı tartışma devam ediyor. Einstein, Tanrı zar atmaz derken aslında evrende rastlantının değil, bir mükemmel düzenin hüküm sürdüğüne inanıyordu. Stephen Hawking ise evrenin matematiksel yasalarla anlaşılabileceğini ama bu yasaların kökeninin hala gizemli olduğunu vurguladı. Matematiğin evreni böylesine kusursuz açıklayabilmesi, kimilerince Tanrı'nın dili olduğu düşüncesini daha da güçlendirdi. Ezoterik öğretiler ve mistik gelenekler de matematiği bir tür kutsal alfabe olarak gördü. Kabalistik öğretilerde harflerle sayıların gizli bir bağı olduğuna inanılır. Masonlukta kullanılan geometrik semboller aslında matematiğin kozmik sırlarına yapılan göndermelerdir. Bütün bu düşünceler tek bir noktada birleşir. Matematik yalnızca insanın icadı değil, varoluşun temeline işlenmiş ilahi bir kod olabilir. Peki bu kodu çözmek bizi Tanrı'nın zihnine mi yaklaştırıyor? Yoksa sadece evrenin yüzeyindeki desenleri mi görüyoruz? Evrende gördüğümüz bu olağanüstü düzen, Bir zekanın tasarımı mı, yoksa rastlantıların yarattığı bir illüzyon mu? Bir tarafta determinist bakış açısı var. Bu görüşe göre evrenin işleyişi kaçınılmazdır. İlk anda atılan taş, sonraki bütün hareketleri belirler. Büyük patlamadan beri her şey bir zincirin halkaları gibi birbirine bağlıdır. O yüzden doğa yasalarının matematikle bu kadar kusursuz örtüşmesi şaşırtıcı değildir. Çünkü evren baştan beri öyle programlanmıştır. Ama diğer tarafta kaos ve rastlantı fikri duruyor. Kuantum fiziği bize atom altı parçacıkların davranışlarının öngörülemez olduğunu gösterdi. Bir elektronun tam olarak nerede bulunacağını bilemeyiz, sadece olasılıklardan söz ederiz. Eğer en temel yapı taşlarımız bile kesinlikten uzaksa, bu evrensel düzen sadece bir istatistiksel yanılsama olabilir mi? Felsefeciler bu noktada ikiye ayrılır. Kimileri düzenin tesadüflerle açıklanamayacak kadar kusursuz olduğunu savunur. Bir D N A zincirinin oluşması, bir galaksinin spiral kollarını alması ya da dünyanın yaşama elverişli konumda bulunması, hepsi öylesine imkansız olasılıklar zincirine dayanır ki akla tek bir ihtimal gelir. Bu düzen bilinçli bir şekilde zorunlu kılınmıştır. Kimileri ise der ki evren zaten sonsuz sayıda olasılık üretir. Biz sadece yaşamın mümkün olduğu bir senaryoda var olduğumuz için bu düzen bize olağanüstü görünüyor. Başka evrenlerde kaos hüküm sürüyor olabilir ama biz oraları asla göremiyoruz. Komplo teorisyenleri ise daha farklı bir yorum getirir. Evrenin düzeni bizim sandığımız kadar doğal değildir. Belki de biz birileri tarafından kurulmuş bir simülasyonun içindeyiz. Yani evrendeki bu matematiksel uyum aslında bir yazılımın kodlarıdır. Ve bizler o kodun çalıştırdığı karakterleriz. Şimdi büyük soru karşımıza çıkıyor. Matematiksel düzen, evrenin kaçınılmaz yazgısı mı? Yoksa sadece bizim anlam yüklediğimiz bir tesadüfler zinciri mi? Modern çağda bilim insanları evreni anlamanın tek yolunun matematiksel yasalar olduğunu kabul eder. Einstein, evrenin bu kadar anlaşılır olmasını aklın kavrayamayacağı kadar büyük bir mucize diye tanımlamıştı. Ona göre doğa rastgele değil, derin bir düzenin izlerini taşıyordu. Ancak matematiğin gücü her şeyi açıklamaya yetiyor mu? Kurt Gödel'in ünlü eksiklik teoremi, matematiğin kendi içinde bile tamamlanamaz ve sınırsız olduğunu ortaya koydu. Yani matematik, evreni açıklamada inanılmaz bir araç olsa da kendi başına kusursuz bir bütün değil. Stephen Hawking de evrenin kökenini açıklamak için matematiği kullanmış, ancak sonunda şu soruya gelmişti.
Peki bu yasaları kim yazdı? Roger Penrose ise bilinç gibi bazı gizemlerin bugünkü matematiğin sınırlarını aştığını öne sürmüştü. Bugün bilim dünyasında hakim olan görüş şu: matematik, evrenin işleyişini anlatmak için elimizdeki en güçlü dil. Ama bu dilin nereden geldiği, neden bu kadar etkili olduğu ve gerçekten evrenin temelinde mi bulunduğu hala bir bilmece. Belki de matematik, Tanrı'nın zihninden dökülen bir kod. Belki de sadece insan aklının kaosu anlamlandırmak için kurduğu bir sistem. Matematik yalnızca bilim insanlarının laboratuvarlarda kullandığı bir araç değil. Tarih boyunca gizli örgütlerin, tarikatların ve ezoterik öğretilerin de merkezinde yer aldı. Masonlukta kullanılan pusula ve gönye sembolleri sadece geometri değil, evrenin matematikle inşa edildiğine dair bir işaretti. Kabala'da harfler ve sayılar arasında gizli bir bağ olduğu düşünülür. Her sayının mistik bir titreşimi vardır. altı yüz altmış altı sayısı Hristiyan geleneğinde şeytanın işareti olarak görülürken, on üç Batı dünyasında uğursuzluğun sembolüne dönüşmüştür. Popüler kültürde de bu izleri görürüz. Fibonacci dizisi romanlardan filmlere kadar bir gizli şifre gibi işlendi. AltınOran, sanat eserlerinin ve mimarinin ardındaki kusursuz ölçü olarak sunuldu. Hollywood filmleri sık sık evrenin ardında saklı bir matematik kodu olduğuna gönderme yapar. Bütün bunlar tek bir algıyı besler. Matematik yalnızca bilimsel bir araç değil, aynı zamanda gizli güçlerin elinde kozmik bir anahtar olabilir. Peki bu gerçekten e, evrenin işlenmiş kodunun yansıması mı? Yoksa insanın bilinmezlik karşısında kurguladığı bir efsane mi? Evrende gördüğümüz bu şaşırtıcı düzen, matematik gerçekten Tanrı'nın dili mi? Yoksa sadece bizim yarattığımız bir illüzyon mu? Belki sayıların arkasında bir yaratıcı zeka vardır. Belki de evren tıpkı devasa bir bilgisayar gibi satır satır işleyen kozmik bir yazılımdır. Ama bir ihtimal daha var. Belki de biz kaosun içinde anlam arayan canlılarız ve matematik bu kaosu düzenli göstermek için taktığımız bir gözlükten ibaret. Şimdi soru size geliyor. Sizce matematik evrenin gizli kodu mu? Yoksa sadece zihnimizin kurduğu görkemli bir yanılsama mı?